bin sekiz yüz T L set mi olur? Oğlum dokuz bin beş yüz V P mi bu set?
Phoenix de oradaydı.
Güzel. Güzel. İnanılmaz bir şey. Aranızdan bir arkadaşımıza kuronami koleksiyonunu hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Tamamen set dahil olmak üzere. Tam şu anda videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi bugün arkadaşlar yepyeni bir sezon ve yepyeni bir koleksiyon bizlerle. Mağazaya girdiğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi kuronami koleksiyonu bizleri karşılıyor yani benim. Oğlum dokuz bin beş yüz V P mi bu set? <laughs> E tabii ki de geleceğiz bugün bu koleksiyonu hiç beklemeden satın alacağız arkadaşlar. Koleksiyona baktığımız zaman zaten eminim sağdan soldan yukarıdan ortadan bir yerden görmüşsünüzdür. Son zamanlarda gelen setlerden bana soracak olursanız bin kat daha iyi bir koleksiyon şu an gelen kuronami koleksiyonumuz. Bir tane böyle çok hoşuma giden bıçak skini var. Özellikle bayıldım arkadaşlar. Hiç alışkın olmadığımız bir tarzda bıçak skini. Birazdan oyun içinde deneyeceğim, merak etmeyin.
Okay.
Bunların dışında bir tane de Vandal skinimiz var arkadaşlar. Aşırı hoşuma gitti. Özellikle yağmacı Vandal'ı anımsatıyor. Ama şunun güzelliğine bakar mısınız? Oğlum bu nasıl bir oyuncu kartı ya? Yani sevgili Riot'cum, bunlar bizim alışkın olmadığımız şeyler. Bize kötü setler getirmen gerekiyor. Bizim sana birazcık... Zaten Marshall olsun, Şerif olsun, bunların hepsini birazdan oyun içinden bakacağız arkadaşlar. Ama yani şu rakamda verilir mi inanın bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok pahalı ve hiç beklemeden satın alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Kaplamayı kullanıyorum. Kaplamayı kullanıyorum. Hemen gel buraya, seni kullanmalıyım. Bence koleksiyona da güzel yakıştı diyebilirim.
Mükemmel, mükemmel.
Bir de bu arada bu yeni koleksiyon sizin hoşunuza gitti mi çok merak ediyorum arkadaşlar. Hani alınır mı alınmaz mı, sevdiniz mi sevmediniz mi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın mutlaka. Geliyorum hemen ikinci seviyeyi, videoyu beğendim mi senin için açıyorum. Üçüncü seviyeyi herkes için açıyorum. Dördüncü seviyeyi de Riot için açıyorum. Güzel bir set yapmışlar bu sefer, ellerini sağlık diyorum. Güzel oldu. Geriye kaldı otuz Radiant, hemen gidelim bıçağa. Yani Radiant puanları o kadar pahalı ki ve zor ki arkadaşlar. <laughs> İnanın şu an bitti her şey. Şimdi bıçakla bir tane renk açmak istiyorum. Mandalda sıkıntı yok ama bıçağın bu rengini sevmedim. Bu renk Omen için yapılmış. Bariz belli bir şey arkadaşlar. Kesinlikle Jett main'siniz, yani şunun güzelliğine bakar mısınız? İnanılmaz bir şey olmuş. E tabii ki Riot Reyna main'leri de unutmamış ve Reyna main'lere özelde böyle bir şey getirmiş arkadaşlar. Ben bugün de geleceğim, bunun tabii ki bu rengini açacağım. Mor rengini ve kaplamayı kullandım. Güzel oldu bence ya. Bakalım oyun içinde gerçekten bana istediğim performansı verebilecek mi? Yine F on altı geçiyor. Sabahtan beri bu onuncu oldu artık. Far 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 beynim şişti vallahi ya. Zaten Yunan'da kardeşim ya. Ve böyle güzel bir set gelmişken de aranızdan bir arkadaşımıza kuronami koleksiyonunu hediye ediyorum arkadaşlar. Tamamen set dahil olmak üzere. Umarım ki ihtiyacı olan birine çıkar. Katılmak için de yapmanız gerekenler şu anda yorumlarda sabit. Keşke bu koleksiyon çekilişi bana çıksa çok mutlu olurdum. Ve şimdi sizlere tüm ihtiyaçlarınızı alabileceğiniz mükemmel bir site göstermek istiyorum arkadaşlar. Valorant kategorisinde aklınıza gelebilecek tüm ürünler bulunmakta. Skin garantili random hesaplar ve en önemlisi ise e-postalı mail değişen yüksek skin içeren hesaplar arkadaşlar. Ve bununla birlikte çok ama çok ucuz fiyatlara Valorant Points yani V P almak isterseniz hesap siteyi tercih edebilirsiniz. Bitti mi? Tabii ki de hayır. Ve LoL içinde R P almak isterseniz buradan en ucuz fiyatlara alabilirsiniz. Ayrıca hesap selde en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi satın aldığınız ürünlerin anında teslim edilmesi.
Abi de savaş biletimiz var. Geleceğim, savaş biletini de alacağım arkadaşlar. Almadan önce şöyle bir en önemlilerine bak. Aa çok tatlı lan, hoşuma gitti ha bu arada. Oyuncu kartı da bayağı bir minnoş. Yok ya, Vandal'ı çok kötü olmuş arkadaşlar. Bıçağı baltam tarzı. Yine dönmüşler balta tarzına. Hemen geliyorum, bunu da alıyorum. Ve on sekiz K V P'mizden geriye kalan V P sayısı dört K. Bu ne le?
Sen benimle böyle konuşamazsın ya. Siktir git.
Oyuncu kartını çok fazla övmüş olabilirim ama inanılmaz mükemmel duruyor yani. Halil, sence nasıl oyuncu kartı ve koleksiyon? Yorumun nedir?
Güzel yani. Ama biraz tuzlu yani.
Kaç para ediyor bu arada Lotus? Tamamen set almak isterlerse?
Tamamen set bin yedi yüz bin sekiz yüz lira para.
Aşırı pahalı ya. bin sekiz yüz T L set mi olur? Oğlum ne oluyor bu şu? Halil! Ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Yani durumunuz varsa seti alabiliyorsanız kesinlikle alın, hiç yoktan bıçağı alın. Bu kadar söylüyorum. İnanılmaz hoşuma gitti ya. Şuna bakar mısın? Tok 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 tok. Güm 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 güm.
Ha, buraya, buraya artık böyle oturup pusarsın.
Ne oluyor lan?
<laughs> Bu arada Şerif'i yükseltmedim biliyorsunuz ki radyanet puanım olmadığı için ama yapacak hiçbir şey yok. Şimdi geliyorum, Ghost'umu alıyorum ve bıçağımı alıyorum. Sağ tık bu şekilde, sol tıklar falan bu şekilde. Benim çok hoşuma gitti. Kaçıncı söyleyişim bilmiyorum. Belki şu an bana kızıyor olabilirsiniz. Yeter artık sus be adam, anladık diye ama yani güzel bir şey övmek lazım arkadaşlar. Canım ne oluyor? Hızlan hızlan. Bir kelime aldım, süper.
He?
İşte budur ya, takıma bakar mısın? Bu arada Lotus'ta ufacık bir değişiklik yapmışlar. Mesela burayı böyle kocaman genişletmişler bir tır sığabilecek kadar.
Atakan abi.
Efendim Halil Bey.
Bir de artık kapılar çok yavaş açılıyor. Artık kapılar açılıyor.
Ne oluyor oğlum, o ses ne?
Yeni silah.
Oyuna ne olmuş böyle ya? <laughs> Hazırsanız Vandal'ı elime alıyorum. Basıyorum arkadaşlar. Aa, çok iyi ya. Aldığıma pişman olmadığım bir set. Bilmiyorum, belki görmüşsünüzdür ama bıçakla mesela Y animasyonuna bir kere bastığınız zaman yavaş dönüyor. Bir kere daha bastığınız zaman fırfır dönüyor. Bir kere daha bastığınız zaman
Anlıyorum.
ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Güzel iki skillimi aldım. Oh! Vandal'ı alın! Vandal'ı alın! Yeni aldım onu. bin sekiz yüz lira para verdim. bin sekiz yüz lira verdim. bin sekiz yüz lira. Yağmur yağıyor lan.
Ya öldürme animasyonu.
Phoenix Bey atar mısın rica etsem? Ben sana atayım onu. İster mi? Teşekkür ediyorum. bin sekiz yüz lira verdim. Bu sende kalsın, bekle.
Atakan abi atsana bana.
Bana al, ben sana atayım.
Abi Atakan abi atsana bana.
Teşekkür ederim.
E dolandırıldım gibi hissediyorum Halil.
Teşekkür.
Yok yok.
Teşekkür ediyorum Phoenix Bey. Vallahi bin sekiz yüz lira verdim.
Abi. <laughs> Ya
<laughs>
Komple komple set mi bin sekiz yüz lira lan?
adam bin sekiz yüz lira soktular.
Komple set bin sekiz yüz lira. Çok pahalı değil mi?
Kanka verdin mi de değil mi o parayı?
Bebeğim sabah akşam yanındaydım, hep yanındaydım. Gördüklerime inanamadım, keşke yanılsaydım, sensiz olurum deme.
Ve ben o parayla...
Gel. Ne haber? Gel karşıma. Yeni koleksiyonum var. bin sekiz yüz lira verdim. Gel.
Oh.
Nasıl? Nasıl ölmez o adam?
Oh.
Eyvah. Phoenix'in başına neler geldi. Phoenix'im canım. Öldü çocuk. Enti lan.
Yok lan.
Öldü. <laughs> Chamber kanka bu eli al.
Abi.
Tebrikler mesajı. Eğer ki Chamber bu eli alırsa aranızdan bir kişiye bin iki yüz V P anlık olarak yorumlardan. Başlıyorum. Vur. Ha!
Aman ya Rabbi.
Gel bana.
Set içinde mesela böyle bir marşalımız var arkadaşlar. Onun dışında Spectre skinimiz bulunuyordu.
Ekstra.
Ve bir tane şerifimiz var efendim. Bu ne lan?
Bir de Outlaw.
Domuz mermisi doldurdu içine.
Portal.
Aa, şeyi merak ettim.
Güzel.
Acaba bıçağın duvara vurma animasyonu nasıl? Yani düz bir animasyon arkadaşlar.
Vur.
Yani bu bıçakla anam falan yazamazsınız, onu söyleyeyim. Ona göre alın. Bir de Vandal'ın bir animasyonunda sesleri geliyor. Mesela şu şekilde.
Tamam.
Süper ya. Aldım kaçtım. Cebe attım gittim. Sakin. Unutmadan bir kez daha tekrarlamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir set. Aranızdan bir arkadaşımıza bu mükemmelimsi ötesimsi koleksiyonu hediye ediyorum. Bahsetmiş olduğum gibi. Yani katılın, şansınız deneyin, hiç yoktan çıkarsa mutlu olursunuz. Güzel bir koleksiyona sahip olmuş olursunuz değil mi Halil Bey? Halil'cim bir kişiye bin iki yüz V P vermek ister misin Halil Bey?
Daha para yok ki bende. <laughs>
Oğlum ne yapmışlar buraya böyle? Halı saha gibi. Ne oluyor?
Abi gel gel. Aa, artık buraya kurabiliyoruz.
Çok kötü olmuş bu arada ya. Lotus'u bu kadar genişletmeleri. Adam öldü lan direkt. Gel buraya.
Gel gel.
Cam basıyor. Yani cam bassan bile
yüz.
gerçekten bak kavanozu sıkma sana, çok baş ağrıtıyor ya.
<laughs>
<laughs>
E, kalibresi yüksek çünkü.
Bak işte oğlum bunu yapacağını o kadar iyi biliyordum ki bak bak.
<laughs>
Adam ne yazmış? Swecy gibi deli bu da. <laughs> Spike bende bir tane şimdi. Spike kurmam gerekiyor arkadaşlar. Takım arkadaşlarım yoksa haksızlık yapmış olurum. Oo mastika mastika. Oğlum şu bıçakla şöyle bir şey olsaydı nasıl olurdu mesela? Sallıyorsun böyle fırlatacaksın. Mesela şöyle tak fırlattım adamı çekeceğim kendime böyle ko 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 ko. Bir de Ditlo buff gelmiş arkadaşlar. Şimdi Halil bunu atacak. At bakalım. Bu ne oğlum böyle daha büyük olsaydı. bir yedi. Ah! Attı beni öldürdü Halil.
Buna ana bacı gitmez mi?
Bu arada arkadaşlar derecesi girmek istedim ama nereden baksanız bir kırk beş dakikadır bekliyorum. Çünkü şu an saat sabahın körü. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Sen gerçekten hastalıklı bir çocuksun. İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Selam Buse.
Yarım kalkanlıysan sıçtın zaten.
E şu an yarım kalkanım, umarım ölmem.
Adam ölürsün. Yarım kalkanlı çünkü.
Vurdum body ölmedi. yüz kırk yedi. Şimdi arkadaşlar bıçağımı sallaya sallaya gidiyorum. Hemen birini vurmam gerekiyor ki bir can çekebilirim onlardan. Halil hazır mısın? Bak noskop açacağım.
Onun noskopu iyi değil bu arada.
Bir geçti, sıkıntı yok. <laughs> Hop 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 hop.
O kadar kötü.
Sabah akşam böyle yaparım artık. Bu seti aldım ya.
Ee, kırk, kırk yedi, kırk yedi.
Oğlum orada üç var. Ne yapıyor lan hepsi orada?
dört, dört direkt. Sen direkt dört say Phoenix de oradaydı.
Güzel. Güzel. Ve inanılmaz bir şey bu ya. Ayrıca bunun içine girdiğiniz zaman... Niye kırıyorsun? Ya Cypher canım benim, onu ben kıracaktım. Sen ne kırıyorsun ya? Bitirişimi? Affedersin.
<laughs>
Affetmem. O görmüş olduğunuz yuvarlak top içinde de arkadaşlar topun içine girdiğiniz zaman patlıyor veyahut da Cypher'ın yaptığı gibi bıçakla vurduğunuz zaman patlıyor. Sakın set almış birinin bitirişine bıçakla saldırmayın. Çok kızabilir. Mid de var. Jet gördüm. Güzel.
Bozuk oyun. Yanıyorum söndürelim mi? Tabi tabi. Düştü ateşin güldürelim mi? Tabi tabi. Bu takımın arkadaşlar saydamayda gireceği yok. Elini almışsın pompalıyı, benim pompalayacaktın. Olur ama ne zaman? Yakalandım. Maç bitti ve bana soracak olursanız bu setle oyun oynamak, ayrıyetten maç içindeki komik anlar olsun, hepsi mükemmeldi arkadaşlar. Bahsetmiş olduğum gibi KURONAMI koleksiyonunu bir arkadaşımıza hediye ediyorum. Onu da bir tekrarlamak istedim. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüz ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.